Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz kuru domatesden kahvaltı sosu yapacağız. Evet, şöyle kuru domateslerimiz var. Bu şekilde ince ince halka halka yani doğrayıp kurutmuştuk. Cam kasemizin içerisine boşaltıyoruz. Şöyle bir çorba kasesinden daha büyük bir kase dolu yani. Üzerine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Üstünü bir tabakla örtüp yumuşamasını bekliyoruz. Evet, yumuşayan domateslerimizi güzel bir şekilde yıkıyoruz. Şöyle yıkadıktan sonra doğruyoruz. Evet, şöyle domateslerimizi doğruyoruz. Evet, tavamızın içerisine domateslerimizi boşaltıyoruz. Biraz çeviriyoruz yani ısıttığımız tavamızın içerisinde. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Uzun zamandır ben video çekemiyordum. Allah'ın izniyle inşallah yeniden çekmeye başlayacağım. Evet, domateslerinizi 1-2 dakika böyle sıcak tavada çevirirseniz yeterli olacaktır. Evet, domateslerimi kasemin içerisine alıyorum. 3 diş ezilmiş sarımsak, 1 baş doğranmış küçük soğan, kuru soğan, 1 kase dolusu yeşil zeytin. Bu biberli zeytinler de olur. Yeşil olması gerekiyor. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı böyle çok dolu değil pul biber, 1 tatlı kaşığı dolu kekik. Evet, 1 çay kaşığı da kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kaju baharatı, 1 çay kaşığı çemen tozu, 1 su bardağı öğütülmüş ceviz. Evet, üzerine yarım limon sıkıyoruz. Bu tarif yani kavanoza koyup 2-3 gün hani yiyebilirsiniz. Tuz eklemedim çünkü zeytinler tuzlu, kuru domates tuzlu oluyor. O yüzden tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Limonun da şöyle 1 su bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Aynen dediğim gibi bunu 2-3 gün tüketebilirsiniz. Kavanozda muhafaza edebilirsiniz. Şöyle güzel bir şekilde bunu hepsini harmanlıyoruz. Çok lezzetli bir tarif oluyor gerçekten. Şu an tam zamanı. Kuru domateslerinizi bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Servis tabağımıza alıyoruz.
Evet, kahvaltı tarifimiz böyle, yani bu şekilde oluyor. Sayfamı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri açıp abone olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.